Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. İyi günlerim. Kardeşlerim, bugün hiciv yapacağız ya. Hiciv yapalım biraz. Doğaçlama yapalım, taşlama yapalım. Dedik ya, Türk Turan'da her zaman vardır bu. Olmazsa olmazımızdır. Ara sıra gerekir, ara sıra gerekir. Öyle mi Hurşit? Hikmet? Ben Mesili. Seni gidi Mesili. Konumuz bugün arkadaşlar, konumuz neydi Hurşit? Evet evet. Bağnazlar. Arkadaşlar bağnazlar, yobazlar, softalar diyelim. Softalar. Ama madrabazlar. Madrabazlar. Şimdi arkadaşlar, ara sıra kanalımıza da geliyor. Bazen dışarıdan yazıyorlar. Yazıyorlar yobazlar. Yobazlar. Dedim ya, bunlar şey takımı. Çöl ideolojisini almış. İdeolojisini almış. Gelip yobazlık yapıyorlar. Yobazlık yapıyorlar. Niye arkadaşlar? Bizim burada anlatılan şey tarihi gerçeklerdir. Orijinal kaynaklar, kaynaklar ana belgelerdir. Bütün dünyanın kabul etti arkadaşlar. Dünyanın kabul etti. Batılı bilim adamları çıkarttı. Orijinal kaynaklardır. Ya diyorum üç bin seneden beri yazılan şeylerdir arkadaşlar bakın. Hepsi küniformların, tabletlerin hepsi çözülmesidir yani. Hierogliflerin hepsi, hepsi, hepsi. Dünyanın her tarafında. Anlatıyor işte uygarlıkların hepsi kurucuları, Türkler, Turanlardır. Takır takır anlatıyoruz arkadaşlar ana belgeleri. İşte bu yobaz takımı kuduruyor. Yobaz takımı ara sıra gelip yorum yazıyor. Dışarıdan. bin yetmiş bir bunlar. Biz diyoruz Anadolu Türk'ün ezelden beri yurdudur diyoruz. Bak bunlar kuduruyor arkadaşlar. Kuduruyor. Hayır bin yetmiş bir. İdeoloji dedik ya, bağnaz, yobaz. Yobaz. Ne var Hikmet? Evet, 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 evet. Ya bunlar andavallı diyor değil mi? Andavallı diyor. Haklısın, haklısın. La Dilber, sen de bunlar sen, sen iyi kandırıyorsun. Sen de bunları iyi kandırıyorsun. Dilber Tosun. Ha, bin yetmiş birci seni. Parayla götürüyorsun ama. Parayla veriyorsun. Madrabaz. Madrabaz seni. Arkadaşlar bu bağnazlık Batı'da çok var. Yaşamış olduğum İsviçre'de. Yaşamış olduğum İsviçre'de bağnazlık devam ediyor arkadaşlar bakın. Devam eder. Kimi evangelisttir. Kimi Katoliktir. Devam eder arkadaşlar. Bazen bu Yehova şahitleri var. Onları görürüm. Ulan arkadaşlar Her tarafta dolanlar. Tırım tırım dolaşıyorlar her taraf. Her taraf. Gülelim biraz Hurşit ya. Gülelim. Geçenlerde yine binaya gelmişler. Ben de binanın ön, e, giriş kapısında o, o civarda arkadaşlar, bahçenin önündeyim. Baktım üç tane kadın, üç tane hanımefendi gelmişler binada insanlara, insanlara dini, işte İsa'yı anlatmak için, İsa'yı anlatmak için gelmişler. Bana dedi ki bir tanesi, e, lütfen de şu kitabı okur musun? İsa'nın kitabı falan falan. Yok dedim, beni ilgilendirmez dedim. Beni ilgilendirmez dedim. Kadınlar arkadaşlar öyle bir şey ki bunlar bunlar dilbaz aynı zamanda. İnsana e, çok affedersin sülük gibi yapışıyorlar ya. Yok dedim, beni ilgilendirmez. Şöyle böyle dedim. Siz İsa'yı tanıyor musunuz? Tanısanız böyle yapmazsınız. Ben dedim, e, dün dedim İsa'yla biz beraber yemek yedik. Yemek yedik dedim. Eski bir arkadaşım vardı. İsmi İsa'ydı. Portekizce Jesu'ydu. Yemek yedik dedim. Heh. Gülme Hurşit. Kadın bana dedi ki, sen dedi satanika mısın dedi. Siz dedi satanika mısınız? Satanika mısınız dedi bana. Bana. Ben de dedim hayır hanımefendi. Ben botanikayım dedim ya. Ben botanikayım vardı. Kadın birkaç kişi var. Şey gibi kaçtılar. Kaçtılar. Binada tanımış olduğum insanlar var arkadaşlar. Tanımış olduğum insanlar var. Bunlar da evangelizm kilisesinde şey olan insanlar. Ee, üye olan insanlar işte. Nerede konuşsak bazen gelirler, konuşurlar böyle, direkt dine girmeye çalışırlar falan. Sakın dedim asla, asla sakın girme dedim yani. Daha yola dedim çıkmadan yolda kalırsın. Yolda kalırsın. Çok sayıda artıyor ya, inanılmaz bir şekilde yani. Artıyor. Nasıl dedim ya. Bizim oralarda Türkiye, İran arttığı gibi burada da artıyor arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Değişen bir şey yok. Gene bir tanıdığım arkadaşım var. İsviçre. O da Amerika'da. Bir <laughs> Evangelist kilisesine. Cenevre'de oraya üye. Fanatik ya. Fanatik. Aynı şekilde dedim bak. Konuşurken sakın bu tür şeylere girme. Yarı yolda kalırsın. Zaten kök kafalısın. Fazla şey girme dedim yani. Girme dedim. Hatta bir tane şey yaptı, ısrar etti. Ben e, dedim ki dedim ki e, evangelizmden bahsederken Bak dedim. Bizdeki yassa. Türk Turan'daki dedim. Dillerin atasıdır dedim. Yassa. Yesso. Çin'dedir arkadaşlar, Japonya'da. Yesso. Finlandiya'da İssa. İssa. Keltlerde İssu. İssu. Almanlar erkek. Hepsi bunlar yasadır. Türk'ün yasaları hepsi. Töre. Töre. Tora. Tora. Dedim. Sen biliyor musun bunu? Ya Tora'yı biliyorum dedi. Ne dedim? Yasa demek dedi. İşte bu Türkçe dedim. Türkçedir. Türk yasasıdır bu dedim işte. Sen inandın dedim işte. İnanmış oldu işte. Ama burada Türk yazmıyorlardı ya. Türk yazmıyorlardı. Lan yazsa dedim zaten dinlemiş olmuş. Musa'nın götürdüğü dedim işte. Alıp Kafkaslardan Türk'ün yasası dedim işte. Ondan sonra Tora derler dedim yani. Töre derler. Yandı, beyin yandı. Beyin yandı falan. Değil mi arkadaşlar? Tarih bilmek böyle bir şeydir. Evet evet verdim dersin Hurşit ya. Ayıp ettin ya. Şimdi artık beni görünce sıvışta yapıyor. Kaçıyor. Kaçıyor arkadaşlar. Aynı şekilde e, işte Müslümanların içinde var. Yobaz mı yobaz lan? Yobaz mı yobaz? Ama arkadaşlar şunlar da hep şu var. Bu tiplerde gördüm. Hepsi belli paralar ödüyorlar yani. Hepsi belli paralar ödüyorlar. Veya oralara insan götürse para kazanıyorlar. Bu böyle bir şey. İşte dedim ya, bağnazlık, yobazlık, sonunda madrabazlık. Madrabazlık. Aynı şekilde. Orada var. İslam dünyasında var. Lan fanatik de fanatik, yobaz da yobaz. Yobaz da yobaz. Bin tane laf söyle birini almaz. Ama cahil bildiği yoldan geri şaşmaz. Öyle bir kafa yapıları var. Düşünebiliyor musunuz? Gelip Türk Turan tarihine saldırıyor. Türk Turan tarihi saldırıyor. Hele kuduruyor. Gog Magog, Yecüc Mecücler dünya oluşturan toplumdur. Bu da Türk Turan'dır. Ve bu insanlar bütün, bütün dinlere inanırlar. Güzel. Ama bu Gog Magog, Yecüc Mecücler kimdir? Düşman gösterilen şeytani gruptur işte. Gruptur ya. Dedim ya, yobazlar, bağnazlar. Taklacıdır bunlar ya. Taklacıdır. bin yedi yüz altmış bir yılında bin yedi yüz altmış bir yılında Danimarka Prensi Yemen'e gider arkadaşlar. Yemen'e gider. Araştırmalar yapar orada. Gog Magog, Yecüc Mecücler araştırır. Yecüc Mecücler araştırır orada. Orada gider. Arap bir tane e, ulemayı bulur ya. Din, din adamını bulur. Adam der ki Yecüc Mecücler Katanlar der. Katanlar, Katanlar, Türkler diyor. Katan demek Türk demektir arkadaşlar, Tatar demektir. Tatar demektir ya.
Ama diyor Türkiye, Türkiye'de diyor Osmanlı İmparatorluğu diyor ve Rusya'da yaşayanlar diyor Türkler de bunu kabul etmek istemediler diyor. İstemedi. Yok. İşte peygamber öyle söylemek istememiştir falan filan gibilerden. İşte arkadaşlar adam mertçe söylüyor. Öbür orada kış yapıyor işte. Dedik bağnazlık veya bağnazlığa soyunma. Ondan insanları söğüşleme. Söğüşleme. İnsanları cahil bırakma. Cahil bırakma. Aynı şekilde burada. İnsanlık dünyasında. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Değişen bir şey yok değil mi? Senaryo yazılmıştır ya. Senaryo yazılmıştır. Zayıf insanları da seçerler. Kullanırlar nokta. Ve bu, bu yaşamda da kimsenin zayıf olmaya hakkı yoktur. Yoksa adam ezerler. Paramparça ederler. Öyle Mürşit, Hikmet, bin yetmiş birci. Besili. Yine saklandın sen yine. Dilber, ben diyorum Dilber dudağına fazla kaçıyorsun yani. Dilber dudağını çok fazla kaçıyorsun. Dilber Tosuncuğum seni. Namı diğer Besili, Besili. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Biraz hiciv yaptık, taşlama yaptık. Taşlama yaptık. Sakın bağnazların, yobazların, yani diğer hatta fanatiklerin yolundan asla bunlara muhatap olmayın. Bunların insan yerine koymayın ya. Bilim yoluna gidin arkadaşlar. Bilim, bilim, bilim. Bundan bak gerisi sıfırdır. Sıfırdır, sıfırdır. Hepinize ben saygılarımı sunuyorum. Bütün yobazlara inat. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.